Merhaba, bugün size Harvard profesörü ve dünyaca ünlü inovasyon dehası Clayton Christensen'ın bin dokuz yüz doksan yedi yılında yayınlanan Yenilikçinin İkilemi kitabından bahsedeceğim. E, kita-, kitap Steve Jobs, e, Jeff Bezos, Elon Musk gibi pek çok tanınmış C E O'nun iş hayatına dair fikirlerini değiştiren bir kitap. E, Clay Christensen Disruptive Technologies olarak, e, geçen yıkıcı inovasyon teorisinin de kurucusu. Kitabın cevap vermeye çalıştığı en önemli sorular ise e, yeni teknolojiler büyük firmaların çöküşüne nasıl sebep olurlar? Büyük şirketler her şeyi doğru yaptıkları zaman nasıl başarısız olabilirler? Birçok şirketin yeni inovasyon dalgalarını nasıl gözden kaçırdığını örnekleriyle paylaşmış kitap. E, kitapta sadece başarılı şirketler, e, ele alınıyor. Bir zamanlar veya şu anda başarılı olan ama yıkıcı teknolojilere kurban gitmeye elverişli olanlardan bahsedilmiş. E, işini düzgün yapmayan, iyi hizmet sunmayan, e, başarısız olan şirketlere dair bir inceleme bulunmuyor kitapta. Çünkü onları zaten, e, yok olmaya mahkum olarak, e, gö-, görüyoruz. İyi şirketlerin başarısızlığı zor açıklanabilir. Bu kitabı eşsiz yapan konu da bu paradoksu irdelemesinden geliyor. Kitapta, e, derinlemesine incelenmiş örnekler de yer almış. Bu örnekleri tek tek sunmuş yazar bize. E, disk sürücü pazarı, e, mekanik ve hidrolik, e, ekskavatörler arasındaki rekabet, Honda'nın Amerika motosiklet pazarına, e, girişi, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Amerika'nın hayranlık duyulan perakendecisi Sears'ın nasıl, e, pazarını kaybettiği, tüm Amerika'daki yüzde ikilik perakendeci payına sahipken, hatta ilk kredi kartlarıyla müşteriyi buluşturan şirketken nasıl, e, pazarı Visa ve Mastercard'a, e, kaptırdığı. E, bir diğer taraftan merkezi işlemci C P U pazarının lideri I B M'in mini bilgisayarların gelişimini görememesi. E, aynı şekilde Xerox kopyalama merkezlerinde kullanılan büyük fotokopi makinelerinde liderken, e, masaüstü ve küçük fotokopi makinelerinin yükselişini öngörememiş olması. Bu örnekler çoğaltılabilir. E, kitapta bu örnekleri en derinlemesine ve, e, tüm detayları ince, incelemiş. E, buradaki temel nokta bu şirketlerin iyi durumdayken aldığı kararlar ve uyguladığı stratejilerle kaçınılmaz sona nasıl varmış oldukları. Yıkıcı değişimler ürünü daha basit, daha ucuz, e, daha küçük, daha hızlı gibi durumlara getirip müşterinin ihtiyacını en iyi görenlerdir. Gereksiz lükslerden kaçınmışlardır ve ürünü ba- basitleştirmişlerdir.
E, kitapta yıkıcı teknolojiler ve yerleşik firmaların mücadelesini anlatmak için sabit disklerin serüvenine uzunca yer verilmiş. Çünkü sabit disklerin ürün yolculuğu, e, birkaç on yıldır, e, hızlı gelişen ve sürekli olarak yıkıcı teknolojilerin bir öncekini devirdiği, e, bir örnek ile teşkil ediliyor. E, ayrıca hidrolik, e, teknolojisinin mekanik eks-, ekskavatör pazarındaki yıkıcı etkileri de detaylıca anlatılmış. Bu yüzden yenilikçinin ikilemi istisnai şirketlerin bile zaman zaman başarısızlıkla ve finansal fiyaskoyla karşı karşıya olduğu gere-, gerçeklerini, e, bize bildiriyor. Kitap yıkıcı değişimi yönetmek için, yıkılmamak için yapılması gerekenleri de firmalara, e, yöneticilere özellikle anlatmış. Bunlar için dört, e, maddede, e, konuyu özetlemiş. Bir, yıkıcı değişimi gerçekleştirecek bir birimlere özerklik ve sorumluluk, e, verin diyor bize. Bunu bir H P örneğiyle anlatmış. E, burada H P'nin, e, inkjet ve lazerjet olarak iki, e, birimini ayırdığını ve bunları hatta birbirleri rekabetiyle nasıl, e, e, konumlandırdığını anlatıyor. İkinci olarak şirketin biriminin büyüklüğünün pazarın büyüklüğüyle eşdeğer hale gelmesini sağlayın diyor. Ee, burada da yıkıcı değişimin gerçekleşeceği yükselen pazarın büyüme hızını arttırıcı hamlelerle bulun, hamlelerde bulunun ki, e, bu pazar büyük şirketiniz için karlı ve mantıklı bir pazar haline gelebilsin diyor bize. E, yıkıcı değişimi gözlemleyin, pazarın yeterince büyü-, büyük olmasını bekleyin ve size uygun büyüklüğe eriştiğinde ancak pazara girin diyor. E, bu maddeyle ilgili bir diğer öneri ise gelecek gördüğünüz küçük bir şirketi satın alabilirsiniz. Onu geliştirerek devam edersiniz diyor. E, üçüncü değişim yönetiminde gelişmekte olan pazarları keşfedin demiş. E, burada da Japonya'da kurulmuş olan Honda'nın Amerika pazarına girişini elli C C motosikletlerle, e, Amerikan devi olan Harley Davidson ve B M W ile, e, mo-, motor pazarı, büyük motor pazarında nasıl kapıştığını, küçük motor pazarını nasıl ele geçirerek büyük motor pazarına geçtiğini çok detaylı, e, bizlere anlatmış. E, diğer bir tarafta da kurumun becerilerini ve, ve yetersizliklerini doğru değerlendirin diyor bize. E, burada da şirketin, e, neyi yapıp neyi yapamayacağını belirleyen üç ana unsurdan bahsetmiş. Şirketin kaynakları, süreçleri ve değerleri. Bunları iyi saptamamızı istemiş. Kitabı okuduktan sonra sürecin bize vermeye çalıştığı, e, beş ana unsur ol-, olduğunu gör-, görüyoruz. Bunları özetleyecek olursak Clayton bize diyor ki bir, başarılı şirketler müşterinin sesini dinleyerek, e, mevcut işlerini biraz daha ileriye taşıyabilir veya sürdürebilir. Müşteri dinleme dışında yörünge haritaları gibi metotlar kullanarak yıkıcı değişim potansiyellerini fark edebilirsiniz diyor.
İki, şirketin inovatif projelerle yeter, yeteri kadar kaynak ayırması projenin başarısında çok büyük etkiye sahiptir diyor. Üç, büyük şirketler yıkıcı teknolojileri e, mevcut müşterilerini değiştirerek veya esneterek sunarsa başarısızlık kaçınılmazdır diyor. Bunun yerine yıkıcı teknolojiye olduğu gibi değer verecek farklı bir pazara sunmak daha bir mantıklı diyor. Yani mevcut müşterilerden ziyade e, yeni müşteriler, yeni pazar bulunmalı diyor. Bir diğeri dört, yıkıcı teknolojilerde var olmak için e, yerleşik kurumların mevcut yetenekleri yeterli gelmez. Çünkü bu yetenekler e, yerleş, yerleşiği oluştururken şekillenmiştir diyor. Yani yıkıcı değişim için kurumlar yeni değer ağları ve yetenekler geliştirmelidir diyor. E, sonuncu olarak da yıkıcı teknolojilerde başarılı, başarılı olması yüksek ihtimalle olan yöneticileri değerlendirmiş. Onları da e, şu şekilde sınıflandırmış. Akla gelen e, ilk fikre tüm varlığı aktarmayacak, denemeye açık, başarısızlığa açık, öğrenme fırsatlarını görecek ve çabuk öğrenecek bir yönetici olmasını söylüyor. E, ancak bu şekilde başarılı olacağını anlatmış. Teşekkür ederim. Kitap gerçekten okumaya değer ve hayatımızı değiştirecek bir kitap.